Merhabalar. Bu sene Sandras'ta 5.si düzenleniyor Ethem Hoca ile Gökyüzü Gözlem Etkinliği'nin. Bu sene bizi neler bekliyor Tayfun Hocam? Ne gibi değişiklikler olacak? Katılım da çok yoğun. Sözü size bırakalım, buyurun.
Önce hoş geldiniz diyeyim size. Şöyle ki bu yıl beşincisini yapıyoruz. Fakat ilk 2020'de başladığımızda onu yangınlardan dolayı yapamamıştık. Bilfiil şu anda yaptığımız dördüncüsü. Ama biz bunu beşincisi olarak adlandırmaya devam ediyoruz. Bu yıl şimdi Türkiye'de sizin de bildiğiniz gibi bazı yerlerde Isparta'da, Balıkesir'de, Bursa'da buna benzer etkinlikler oluyordu. Şimdi sadece duyduğumuza göre Erzurum'da TÜBİTAK'ın bir etkinliği olacak. Onun haricinde Türkiye'de başka etkinlik de olmadığı için şu anda herkes bize gelmeye çalışıyor ve tabii bunun beşincisini de yaparken herkes duyan birbirine söylüyor. Ve geçen yıl örneğin 3000'i geçmiştik. Bu yıl 3000'in üzerinde bekliyoruz. Hani şimdi sayı vermekten çekiniyorum. Çünkü şu anda biz de geçen yıl 3000'i gördüğümüzde ki bunun 400'ü çocuktu. O bizim için çok mutluluk veren bir konuydu. Bu yıl 3000'i geçeceğiz. Bakalım 4000 mi görürüz? Rekorumuz ne olacak? Biz de bekliyoruz. Ama biz 3000, 4000'in de hazırız. Bu yıl için bizim birkaç yıldan beri uğraştığımız bir konu vardı. Bize maddi olarak hem destek olacak, hem manevi olarak da destek verecek olan sponsor bulmakta çok zorlanıyorduk. Bu yıl Denizli Büyükşehir Belediyesi ana sponsorumuz oldu.
O da aslında bu etkinliğin ses getirdiğinden dolayı Tayfun Hocam.
Yine
Yani evet.
tabii ki onun da etkisi. Dolayısıyla Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin bilimle ilgili birimleri de var. Hatta Türkiye'nin ender şehirlerinde bulunan planetoryumlardan bir tanesi de Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin Nihat Zeybekçi Kongre Merkezi'nde ve Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin gelmesiyle biz çok daha kuvvetlendik ve hizmet kalitemiz daha da arttı. Bu yıl gelen misafirlerimiz yemek kalitesinin daha da arttığını görecekler. Geçen yıl sadece Beyağaç Kadın Girişimi Geliştirme Kooperatifi'nin biz mutfağıyla yeme içme servisiyle yararlanabilmiştik. Fakat onlar hala gözlemelerini bu yıl devam ediyorlar. Öte yandan da sağ olsunlar Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin yiyecek içecek ilgilisi kurumu olan Beltaş burada bir mutfak kurdu. Yemeklerini burada hazırlıyorlar. Servis de burada yapıyorlar ve hatta kelle paça çorbasını bile çıkaracaklarını söz verdiler bize. <laughs> O bizim için müthiş güzel bir şey. Ve sonuç itibariyle bu yıl çok daha güzel bir etkinlik yapacağız.
Bir yıldızı, bir galaksi ve bir uzay cismini gözlemleyebileceğimiz en iyi yerlerden biri diyebilir miyiz dedim.
Ya öyle derseniz
Aslında biraz doğru arkadan sordum soruyu, ön tarafı bu şekilde.
tamam. O açıdan şu anda en güzel, en karanlık gökyüzü gözlenebilecek yerlerden birisindeyiz. Hatta bununla ilgili olarak geçen yıllarda size bahsetmiştik. Amerika'da bulunan Dark Sky Park Association isimli Karanlık Gökyüzü Parkları kurumundan biz bir belge almaya çalışıyoruz. Şimdi bu bölgenin mülkiyetiyle ilgili bir belgeye ihtiyaç var. O belgeyi gönderdiğimiz zaman o belgeyi Türkiye'deki ilk karanlık gökyüzü gözleme merkezi olarak adlandırdığımızda bu kısa adı İDA olan bu kurum bunu tüm dünyadaki kurumlara bildirecek ve tüm dünyadaki karanlık gökyüzü gözlemcilerin hepsi buraya gelecekler. Çünkü tüm dünyada sadece 220 adet karanlık gökyüzü etkinliklerini yapabilecek karanlık gökyüzü parkları var. Avrupa'da, koskoca Avrupa'da 22 ya da 23 tane var. Türkiye'de hiç yok. Yani dolayısıyla işte biz Türkiye'nin ilk karanlık gökyüzü parkı olabilirsek bu uluslararası boyutta da artmış olacak. Ve hani 5. yılımız her geçen yıl daha da herkes görerek, duyarak geliyor. Sizlerin sayesinde de size de çok teşekkür ederiz. Sizin çok büyük katkılarınız oluyor. Sizin Paso Video
Uzay.
sitenizde biz bunları, hatta ben şahsım olarak da çok faydalanıyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bunun katkılarıyla da tüm Türkiye'de gökyüzü gözlemcilerinin sayısı artacak. Özellikle çocuklar da katlanarak artıyor.
Teşekkür ederiz Tayfun Hocam.
Asıl ben size teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun hocam.